Eğitim Birsen Tavşanlı temsilciliği tarafından yedi ay önce başlatılan kitap okuma yarışmasında mutlu sona gelindi ve Tavşanlıların da katılımıyla büyük bir coşku ile, bir coşku ile Kültür Sarayı'nda ödül töreni yapıldı. Ödül töreninin onur konuğu ise tarihçi yazar Mustafa Armağan'dı. Ödül töreni akşamında dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Öğrenciler, başarılı öğrenciler, dereceye giren öğrenciler duygu ve düşüncelerini T T V mikrofonuyla paylaştı.
İstanbul'u fethetti yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın.
Eğitim Birsen Tavşanlı temsilcinin düzenlediği kitap okuma yarışmasının ödül töreni büyük bir coşku ile yapıldı.
Mesut Hocam. Hocam üçünüz birlikte alalım.
Program Mesut Kocaman'ın açılış konuşmasıyla başladı.
Biz yeniden medeniyet değerlerimizi inşa edeceğiz derken o zaman gençlerimizi, çocuklarımızı yeniden o medeniyet değerlerimizin en temel köşe başlarıyla buluşturmalıydık ve kitap okuma yarışmamız böyle bir misyonla, hedefle başladı.
Mesut Kocaman'ın ardından tarihçi yazar Mustafa Armağan, Fatih ve Fetih konulu konferans verdi.
Bu milletin bir kökü var ki, hani Akif'in dediği gibi bir kaynağı, bir suyu var ki o hiç kurumaz diyor. Dini mübin. Yani ona bir kere değdi mi bu insanların bir gün doğruyu bulacaklarını, mayaları sağlam çünkü, doğruyu bulacaklarını bilmemiz lazım. Şimdi şöyle böyle sağa sola gidebilirler, şununla ilgilenir, bununla ilgilenirler ama sonuçta onlar ezan-ı Muhammedi'nin kulağına okunduğu çocuklar. Onlar Kur'an-ı Kerim'de büyüyen çocuklar. Onlar efendim dualı çocuklar. Dolayısıyla onların bu yönlerini çok fazla nazara vermeden, çok fazla onları aşağılamadan, çok fazla e, işte şahsiyetlerini hırpalamadan uygun bir şekilde yetiştirmek ve doğru yolu bulmaları için uygun kanallar oluşturmak lazım. Dolayısıyla orada biraz da kabahati kendimizde bulmalıyız. Evet, bunlar bunu yapıyor ama ben onlara ne verebildim?
Mustafa Armağan'ın konferansının ardından halk oyunu gösterisi izleyicilerden tam not aldı.
Programda sponsorlara plaketler verildi. Tavşanlı T V adına plaketi İsmail Özer aldı.
Ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sevgili misafirler,
Programda kitap okuma yarışmasında dereceye girenlere ödülleri verildi.
öğretmenimizin ödülü takım elbise.
Eğitim Birsen'in düzenlemiş olduğu kitap okuma yarışmasında dereceye girenler duygu ve düşüncelerini T T B mikrofonlarıyla paylaştı.
Bu yarışmayı düzenleyen Eğitimciler Birliği Sendikası'na ve beni destekleyen okuluma, öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Onlara teşekkürü bir borç biliyorum.
Yarışmada dereceye giren Zeliha Aras dereceye girdiği için çok mutlu olduğunu ifade ederken,
Doğrusunu söylemek gerek, gerekirse ben hayatım boyunca kitap okumuş bir insan değildim. Yani kitap okuduğum kitap sayısını söylesem bir elin parmaklarını geçmez bu yaşıma kadar. Ee, öğretmenlerimin desteğiyle bu yarışmaya katıldım ben. Ve çok şey kazandım. Maddi manevi çok şey öğretti bana bu kitaplar.
lise kategorisinde dereceye giren Yunus Çay'dı yarışmanın çok faydalı olduğunu söyledi.
Bu yarışmaya yani ödül için, biraz da ödül için katıldım. Kitaplar için bazı kitapları gördüm. Kitaplarda bazıları iyi değildi o kadar okunacak tarzdan, roman tarzı hoşuma gidiyor daha çok. O yüzden çok okunacağını sanmıyordum. Mesela Çöle İnen Nur'u bir buçuk ayda falan bitirdim. En son günü işte Od'u falan bitirdim. O çok hoşuma gitti. Aslında bu kitapların ödülsüz de okunabileceği, yani normalde okunabileceği düşünceler oluştu beynimde. Ondan sonra okudum yani. Sonra tablet vardı aklımda zaten. Harry Potter kitapları çok hoşuma gidiyordu. Onları falan hep genelde şey bilgisayardan okuyordum daha önce. Şimdi tabletle istediğim yerden okumak daha bir güzel olacak.
Kürşat Demirtaş, kitap okumanın çok önemli olduğunu ve Eğitim Birsen'in düzenlemiş olduğu projeyi çok başarılı bulduğunu ifade etti.
Ee, okurken yani ödül kazanabileceğimi düşünmüyordum. Çok kitap vardı. Yani rakipler de fazlaydı. Açıkçası beklemiyordum ik- ikinciliği. Güzel oldu. Kitapların da bana çok faydası oldu. Yani önemli şahsiyetleri öğrendim bu sayede. Fatih Sultan Mehmet'i, Mehmet Akif Ersoy'u öğrendim bu sayede. Yunus Yunus Emre'nin hayatını öğrendim. Kitapların da çok yararı oldu. Mustafa Armağan'ı da görmek istiyordum yani. Ee, onun elinden onun elinden ödülümü almak da ayrı bir gurur, ayrı bir onur da benim için.
Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.